Evet. Şu anda cihazımızın e, panelini söktük. Üstteki
Reflektör.
reflektörü söküldü ve floresanı hangisi bozuk olduğunu ama bir anda gelip gitti. Göremedik. Demin daha ağır geliyordu.
Şimdi gelecek.
Hocam.
Şimdi gelecek.
Şimdi gelecek. Bir tanesi çok zayıf yanıyor ve e, ekranın gitmesine sebebiyet veriyor.
Tamam.
Şunu gösterelim. Hangisi zayıf yandığını parmağımızla. Evet, şu anda ledlerin yandığını görüyoruz ve oydu.
Bitti.
Çok çabuk gitti. Evet.
O kadar.
O açık devre, yani zayıflamış.
Kayıttaysa, kayıttaysa,
Kayıtta.
kayıttaysa o zaten belli etmiştir kendini.
Onu çıkartalım.
Kes o şeyini.
Evet, şu anda şu anda L C D'nin L E D'i değişti ve görüntü gördüğünüz üzere gitmiyor. Canlı bir görüntü var. Televizyonun arkası toplanmıştır. İnvertör, floresan. Floresanlar komple değişti. Elimizde komple takım halinde varmış.
Orada göster. Eskisi.
Eskisi de şu. Şuradaki bozuktu. Komple takım takıldı. Evet.